Evet, tanıtım videomuz e, deneme bir ve sonuncusu olacak. Cesur Erdem tarih öğretmeni, e, bilenler, tanıyanlar vardır. Tanımayanlar için tarih öğretmeni Cesur Erdem benim hocam ailesinin en cesur hocası, e, senin hocan Cesur Hoca. E, YouTube kanalımızda e, biliyorsunuz engelli K P S S dersleri çektik. Tarih ve vatandaşlık. Şimdi de e, bu zor günlerde virüsle cebelleştiğimiz ve e, sıkıntılar yaşadığımız, evimizden çıkamadığımız, çıkmamamız gerektiği dönemde kendi imkanlarımla bir sınıf ortamında e, kulaklığımız, ondan sonra tripodumuz, telefonumuzla çekeceğimiz bazı videolar olacak arkadaşlar. Bu hem engelli K P S S için hem e, lisans K P S S, ön lisans K P S S ve hakimlik, savcılık sınavına girecek olan, hatta kaymakamlık sınavına girecek olan, yani tarih dersinin geçtiği, tarih konularının geçtiği tüm sınavlara yönelik bir e, hazırlığımız olacak. Ben burada konu tekrar yapacağım. Ama ilk defa, ilk defa arkadaşlar e, kendi kanalımda olduğu için kendim gibi olacağım. Yani ne e, örgün eğitimdeki kurumlardaki gibi kendimi kasmak zorundayım, ne de işte e, yayın evine hazırladığım videolarda biraz daha tam kendin olamıyorsun. Burada e, eğleneceğim, coşacağım, ondan sonra oynayacağım, hoplayacağım, zıplayacağım, şarkılar, türküler söyleyeceğim. Çünkü burası benim kanalım. E, bu kanalı takip edip e, arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Beğenebilirsiniz ya da beğenmeyebilirsiniz. Abone olabilirsiniz ya da olmayabilirsiniz. Fark etmez. Bu kanalda ben tamamen e, sınavlara, Ö S Y M'nin sınavlarına hazırlanan tüm dostlara, tüm arkadaşlara kendi imkanlarımla fayda sağlamak adına burada olacağım arkadaşlar. Öncelikle tanıtım videomuzda şöyle bir e, tanıtım yapmak istiyorum size. E, genel olarak sınavların tarih dersinde kaç soru, işte nereden, hangi konu daha çok ağırlık verdiklerini göstereceğim. Öncelikle K P S S lisans ve ön lisansın soru dağılımını görmenizi istiyorum. Burada da aynı zamanda arkadaşlar e, tahtayı kullanım, kullanım konusunda da hani bir deneme yapmak istiyorum. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Ee, acaba ters mi yapmak lazım, düz mü yapmak lazım falan, onu da görmüş olacağım açıkçası. Ee, şimdi K P S S lisans ve ön lisansı toplamda tarih dersinden yirmi yedi adet soru çıkmakta arkadaşlar. Zannımca şöyle döndürürsem, çok affedersiniz. Hmm.